Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi bir Haziran günlerden cumartesi, hafta sonuna girdik. Anlatılanlar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değil sevgili dostlar. Piyasa görünümüne baktığımızda da ne yazık ki negatif. Bu negatifliğin birçok nedeni var. Bir tanesi Putin'in yapmış olduğu, jeopolitik konularda yapmış olduğu açıklamalar. Bir diğer tarafı da Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen fon satışlarının vadesi dolan fon satışlarından kaynaklı. Bitcoin sıfır nokta doksan yedi düşerken Ethereum yüzde üç nokta kırk iki, Ripple bir nokta on sekiz düşerken B N B yüzde bir nokta elli altı düşmüş dünden bugüne. S I'de güzel bir performans görüyoruz. üç gündür arkadaşlar. Bugün de yüzde dokuz nokta otuz dokuz yükseldi. Aptos, Aptos ayakta kaldı diyelim. Zcash ayakta kaldı diyelim. Kaybedenlere baktığımızda A B, S P X, Virtual, Uniswap ve Sonix'i görüyoruz sevgili dostlar. Bunlar en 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 çok ne yazık ki kaybedenler olmuş. Şöyle bir sohbetimizdeki konuları dünden beri ben böyle bir özet çıkartıyorum. Dünden beri böyle maddeler halinde bir yerlere yazıyorum arkadaşlar. Acaba nelerden bahsedelim, ne yapalım, ne edelim diye. Şöyle bir durumda ilk olarak Trump'la başlayabiliriz. Trump Powell'a dün yeniden rest çekti. Tekrardan görevden alabileceğini, hani Powell'ı görevden almayacağım diyordu ya. Bu kararını tekrar gözden geçirebileceğini ima ediyor. Faizi indir yoksa seni indiririm <laughs> diyor resmen. Arkadaşlar bu olayda piyasalarda olumsuz aslında bir etki yaptı. Yani şöyle baktığımız zaman Amerikan borsaları tarafında ne demek yani? Ee, S E C bağımsız. Fed, özür diliyorum. Fed bağımsız bir kurum arkadaşlar. Amerika Başkanı Fed'e müdahale edemez. Ama öyle de bir durum var ki Fed Başkanı da Powell da ısrar ısrar ısrarla faiz indirmiyor. Yani piyasaya baktığımızda aslında bakarsanız indirmesi gerekiyor. Gelen verilere baktığımızda indirmesi gerekiyor. İşte siyasi nedenlerden dolayı, politik nedenlerden dolayı indirmiyor. Ey Trump, Powell'ı görevden al diyenlerin sesi bu aralar bayağı bir yükselmiş durumda. Her ne kadar demokratik olmasa da arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Bildiğiniz üzere Powell faizi sabit tutmuştu. Yumuşama sinyalleri var mı, vermişti. İki tane faiz indirimi yapacağını, Eylül'de büyük bir ihtimalle yapacağına dair işaretler vermişti. Ama biz istiyoruz ki hemen olsun.
Jeopolitik gelişmeler var. İran Avrupa Birliği ile görüşmeler yapıyor. İran Amerika ile şimdilik görüşmüyor ama Trump diyor ki bizimle görüşmek istiyorlar. Biz görüşmüyoruz diyorlar. Rusya, Putin özellikle az önce de söylediğim gibi çok sert açıklamalar yaptı. Ey Amerika dedi, sen bu işe karışma. Sen bu işe karışırsan biz de karışırız dedi. Biz de İran'ın yanında olur, yer alırız dedi. İran'ı yalnız bırakmayız dedi. E, muhabir soruyor bu esnada, peki Amerika oradan savaşa girer, siz de buradan savaşa girerseniz üçüncü Dünya Savaşı mı çıkacak yoksa ne düşünüyorsunuz bu konuda dediğinde onu bilemem dedi. Ben savaşa girerim. Amerika'ya da vururum, İsrail'i de vururum. üçüncü Dünya Savaşı çıkarsa çıksın orasını bilemem gibi böyle bir tuhaf bir açıklama yaptı. Piyasada bundan haliyle olumsuz yönde takır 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 battı arkadaşlar. Bu çevremde ben de Twitter'dan oldukça sizlere o arada yardımcı olmaya çalışıyorum tabii elimden geldiğince. Glassnode'dan verileri alıyorum. Glassnode'a ben üyeyim arkadaşlar. Paralı olarak üyeyim. Para veriyorum adamlara bu grafikleri alabilmek için. Kendim alıyorum o grafiklerden, sahipleniyorum, bakıyorum, ölçüyorum ve ona göre analizler oluşturuyorum. Sizlerle de bunu paylaşıyorum Twitter'da. Parayla satın aldığım ürünü sizlerle bedava paylaşıyorum. Ama bedava paylaşırken zannediyorum ki iyilik yapıyorum. Bir sürü yemediğim halt kalmıyor. Lütfen e, yapmış olduğunuz yorumlara dikkat edin diyelim. Neyse, Glassnode ısı haritasına göre doksan beş bin doksan yedi bin bandının çok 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 kritik olduğunu görüyoruz arkadaşlar. doksan beş bin doksan yedi bin aralığının altında bir kapanış demek öldük, bittik, battık, arkamıza bakmadan kaçıyoruz demek. Bitcoin'de görmedim, duymadım, bilmiyorum olmasın arkadaşlar. Balinaların girişlerinde dün öyle bir baktığımda balinalar böyle e, alım yapıyorlar aslına bakarsanız. Bu tarafta Santiment'ten özellikle alıyorum balina girişlerini. Balinalar e, alıyorlar, evet, almıyorlar değil. Aldıklarını satmıyorlar, tutuyorlar. Ama küçükler, bizler, minik yatırımcılar ısrar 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 bir satışımız var arkadaşlar. Biz ufak bir harekette arkamıza bakmadan kaçıyoruz. Ben diyorum ki doksan beş doksan yedi bandı bizim kaçış noktamızdır. Erkekliğin yüzde doksanı kaçmaktır. İşte o erkekliği doksan beş bin beş yüz doksan yedi bin bandının altına geldiğimizde full piyasadan çıkacağız. Ayı gelmiştir diyeceğiz arkadaşlar. Bir kuruşumuz dahi olmayacak içeride. Kârdaysak kârdayız, zarardaysak zarardayız. doksan beş beş yüzün üzeri altına düşer isek. Şu anki Glassnode'un analizine göre. Kendi analizinizi kendiniz yapacaksınız. Kendi kararlarınızı kendiniz alacaksınız. Glassnode'un dediğine göre doksan beş beş yüzün altında kapanışlar gelirse arkana bakmadan kaç. Şimdi değil.
Evet, BlackRock'ta bakıyoruz arkadaşlar. Haziran ayında bu ay yaklaşık yedi yüz elli milyon dolarlık Ethereum almış. Hiçbir problem yok. Güney Kore'de E T F'ler geliyormuş. Güney Kore'de E T F'ler gelmeden, Amerika Birleşik Devletleri'nde E T F'ler gelmeden kesinlikle ve kesinlikle altcoin rallisinin geleceğine inanmıyoruz. E T F'ler gelecek ki altcoin rallisi gelecek gibi bir hava var. Şu an görünen o. Çünkü baktığımızda altcoin'lerin yükselişi için neden sorusu soruluyor. Neden AVAX yükselsin? Neden X R P yükselsin? Neden Solana yükselsin? Neden Tron T R X yükselsin sorusunun cevabı aslında dönüp dolaşıp biraz E T F'te tıkanıyor gibi. AVAX neden yükselsin? Şöyle baktığımız zaman bir sebep bulamıyoruz. Yani şu anki konjonktürde Powell'ın faiz indirmediği, bakın şu anki konjonktürden bahsediyorum. Powell'ın faiz indirmediği, parasal genişlemenin olmadığı bir yerde X R P, AVAX, Solana ve diğerleri niye yükselsin arkadaşlar? Aynı şekilde savaşın sürdüğü bir yerde kimin ölüp kimin kalacağı, Üçüncü Dünya Savaşı çıkacak mı çıkmayacak mı, İran mı İsrail'i yenecek, İsrail mi İran'ı yenecek, belirsizlikler sürerken kimin arkasında daha büyük güç var, gizli eller kimin daha fazla, bunlar daha ortada henüz tam manasıyla belli değilken Solana neden yükselsin sorusunun cevabı E T F'lerde kilitleniyor kalıyor arkadaşlar. Savaş biter, Fed de parasal genişleme yapar, o zaman E T F'e ihtiyaç kalmadan yükselebiliriz. Ama şu anki konjonktürde E T F'ler şart. Ve bu E T F'lere baktığımızda Bitcoin tarafında, Solana tarafında, X R P, AVAX tarafında, Tron tarafında yüzde doksanın üzerine geçtiğini görüyoruz. Dün Eric Balchunas, Bloomberg'ın E T F gazetecisi. E T F ile alakalı bölüme Eric Balchunas bakıyor. Kendisiyle de bir tokalaşma imkanımız oldu. Merhaba, hello, hello dedik. O kadar. Başka da bir e, muhabbetimiz olmadı bu abiyle. E, yapmış olduğu açıklama ki onun açıklamaları genelde doğru çıkıyor. yüzde doksan dokuz doğru çıkıyor. yüzde bir yanılma ihtimali var bu E T F konularında. iki bin yirmi beş yılında bu E T F'ler gelecek gibi görülüyor arkadaşlar. Şöyle biraz daha bakalım, bakalım, bakalım. Başka da söylenecek bir şey yok. Teknik tarafa geçelim sevgili dostlarım. Teknik tarafta göstergelerimiz Bitcoin konusunda bize neler söylüyor? Şöyle baktığımızda hacim ağırlıklı ortalama yüz beş bin yedi yüzden geçiyor arkadaşlar. Biz burayı yüz altı olarak belirlemiştik. yüz beş bin yedi yüzün üzerinde iki günlük kapanış gelmeden kesinlikle ve kesinlikle Bitcoin'de alım önermiyorum. iki, iki daha dört. Alım önermiyorum ne demek arkadaşlar? Düşüş bekliyorum.
yüz beş bin yedi yüzün üzerinde atamadığımız iki gün kalıcı olamadığımız müddetçe ya hoca sen uçuyoruz demiştin demiyorum arkadaşlar. Ya hoca sen kaçıyoruz demiştin demiyoruz arkadaşlar. yüz beş bin yedi yüzün hatta yüz altı binin üzerinde iki günlük kapanış görmeden böyle bir şey demiyoruz arkadaşlar. Hocam ben uzun vadeciyim, öyle bir uzunum ki üf yani felaket uzun vadeciyim diyorsan bu konu seni ilgilendirmiyor. Uzun vadede bir problem yok. Uzun vadede kazanacağız arkadaşlar. Buy sinyalini aldık. Uzun vadede bekle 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 ta buraya kadar. Ne kadar bekledik? iki bin yirmi üç Ocak ne oldu? iki bin yirmi dört Temmuz'a kadar bir senede arkadaşlar bekle. Arada ne oldu? Savaşlar çıktı, depremler oldu, seller geldi, bilmem neler geldi. Bize ne onlardan dedik. Ve şöyle geldiğimizde beş yüz otuz günde yüzde iki yüz kırk yedilik bir kar var Bitcoin tarafında. Uzun vadeciysen o beklemiyoruz, şöyle olmuyoruz, böyle olmuyoruz lafı seni ilgilendirmiyor. Sen zaten uzun vade olarak buy'dasın. Kısa vade olarak konuşuyorum. Kısa vadede sevgili dostlar Bitcoin'de kısa vadeli bugün, yarın, öbür gün falanlı filanlı sell sinyalimiz kısa vadede devam etmekte. Alt destek neresi? Alt destek yüz iki bin altı yüz elli. yüz iki bin altı yüz elliye Bitcoin'in düşmesini bekliyorduk. Düşmüş zaten. yüz iki bin altı yüz ellinin üzerinde şu buy sinyali gelemezse bir alt desteğimiz yüz binler sevgili dostlar. yüz binlerin altında doksan yedi bin, doksan yedi binin altı dipsiz kuyu zaten. Hoş geldin ayıcık. Arkana bakmadan kaç. Ne zaman alalım Bitcoin'i? yüz altı binin üzerine atmadan, yüz beş yedi yüzlerin üzerine atmadan almayınız. Altcoin'ler arkadaşlar. Altcoin'lerde genel görüşümüz ne? Altcoin'lerde sell sinyalimiz vardır. sekiz yüz iki bin deste-, sekiz yüz iki milyar dolar destektir. sekiz yüz iki milyar dolar desteğe inmiştir. sekiz yüz iki milyar dolar destekten yukarıya doğru bir dönüş bekliyoruz mu? Gelir mi? Gelebilir. Ama henüz bir gel sinyali, henüz bir al sinyali altcoin'lerde yoktur. Altcoin'lerde alt, e, buy sinyali gelmedi. Gelirse zaten videosunu yaparız. Gelmediği süre içerisinde ne yazık ki yedi yüz kırk bir milyar dolarlara bir geri çekilme bekliyoruz arkadaşlar. İyi de hocam Twitter'da hep güzel haberler paylaşıyorsunuz. Evet, güzel haberler paylaşıyoruz. İyi haberler paylaşıyoruz. Verileri paylaşıyoruz Twitter'da. Buna rağmen piyasa niye gitmiyor diye sorusu var. İşte başa döndük. Jeopolitik gerilimler arkadaşlar.
Ne olacağımızı görememek, önümüzü görememek arkadaşlar. AVAX hiç konuşmuyorsun hocam diyenlere bakın, AVAX konusunda Twitter'da paylaşımlarıma devam ediyorum. Böyle bir ortamda bakınız burada Meksika'nın üçüncü ismi Ricardo Salinas e, Pliego, İnşallah doğru okumuşumdur. Portföyünün yüzde yetmişini Bitcoin'e çevirdiğini açıklamış arkadaşlar. Böyle bir durumu fırsat olarak görmüş. Kim bu? Meksika'nın en büyük üçüncü zengini. İşte Bitcoin'e olan güven endeksleri, dün katılmış olduğum Sui protokolü arkadaşlar, protokol etkinliği, bunu anlatırız bir gün, Sui'den bahsederiz. Ama Sui arkadaşlar bakın, Sui ve diğer altcoin'ler, E T F'ler gelmeden, bakın E T F'ler gelmeden, hocam bir Litecoin'e bakar mısın? E T F gelmeden boş. Solana'ya bakar mısın? Boş. Ripple'a bakar mısın? Boş. Cardano'ya, Polkadot'a, Hebar'a, Avalanche'a, Suix'e, Sui'ye, Tron'a falan ne desek diyelim. Hangisine bakarsak bakalım arkadaşlar. Genel olarak altcoin'ler bu aralar şu savaş devam ettiği müddetçe, İsrail yani dünyaya meydan okuduğu müddetçe, Amerika İsrail'in arkasında yer almadığı, yer aldığı müddetçe, ki burada Trump'ı çok suçluyoruz. Aslında ha Trump ha Biden hiç fark etmez. Amerika başkanları da sonuçta emir kulu, İsrail'i desteklemek zorunda. İsrail'i destekleyeceği için zaten başkan oldu bir nevi. Bunun için size yemin edebilirim. İspat edemem, o ayrı mesele. Yemin edebilirim ama ispat edemem. Özetle arkadaşlar, savaş var. Özetle F E D faiz indirimi yapmamış. İyi günlerden geçmiyoruz. Güzel günlerden geçmiyoruz. Ama daha önce de iyi günlerden geçmedik. Daha önce de güzel günlerden geçmedik. Bundan on beş yıl önce sadece bir dolar olan Bitcoin şu an yüz bin dolar. Şu an yüz bin dolar olan Bitcoin'in on sene sonra, on beş sene sonra, bir sene sonra, bir buçuk sene sonra eminiz ki şu anki seviyenin kat be kat üzerinde olacaktır. Uzun vadede alımlarını yapıp sabreden kazanacak. Kısa vadede vurkaçlar, şunlar bunlar yapanlar ne yazık ki helak olacak gibi görünüyor. Neyse, biraz içinizi kararttım gibi görünüyorum ama inanın dün de benim içim karardı. Çok fazla ağır eleştiri, çok fazla böyle tuhaf tuhaf eleştiri aldık. Yani biz iyilik yapmaya çalışıyoruz. Twitter bedava, YouTube bedava, ekmek bedava, hava bedava, su bedava. Sadece okuyacaksın, geçeceksin. Onu bile yapamayan arkadaşlar var. Tuhaf tuhaf yorum yapanlar var. Eskisi kadar aldırmıyorum bu tuhaf yorumlara ama insanoğlu gene de aldırıyor. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.